Burada bu kanser tedavisinin tabii ki tedavi süreci kişiden kişiye göre değişmekle beraber ortalama hocam hastalar ne kadar sürede tabii evreye göre de değişiyor ama tedavi edilebilir?
Şimdi erken evreye ve ileri evreye göre tedavi süreleri çok çok değişken. Yani T1 dediğimiz, yani evreye bile gelmemiş yüzeyel mesane kanserleri sadece bir sistoskopik tur dediğimiz yöntemle kazıma ve bazen intravezikal dediğimiz mesane içine ilaç uygulama, hani sonda ile ilaç uygulamaya bile gerek kalmadan bir işlemle de tedavi edilebilir. İleri evreleri aştıkça bu süre uzayabilir. Özellikle de immünoterapi gibi ilaçlarda tam yanıt aldıktan sonra evre 4 hastalarda hastalığın geri gelmemesi için koruyucu bir şekilde idame tedavilerine gidiyoruz. Bunlar da bazen tedavi süresi 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl, yani hastalık kötüye gitmedikçe, yan etkiler olmadığı sürece tedavilere devam edebiliyoruz. O nedenle hastanın hastalığı, hastalığının evresi, hastanın tedaviye verdiği hastalığın yanıtı hepsi birlikte değerlendirilerek o süreleri belirliyoruz.
Aynen öyle. Bir yandan da tabii ki hastanın yaşı, az önce de bahsettiğiniz gibi cinsiyeti, yine genel komorbid eşlik eden hastalıkları vesaire varsa bu durum daha da değişiyor.
Tabii.